Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen tenis turnuvasında dereceye giren sporculara ödülleri verildi.
Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yıl dönümü nedeniyle Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından tenis turnuvası düzenlendi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tenis dünyasında gerçekleşen turnuvaya 72 sporcu katılım sağladı. 72 sporcunun kıyasıya rekabet ettiği turnuvada erkekler kategorisinde 1. Mehmet Aslan, 2. Muhammed Çelik, 3. Harun Bostancı, 4. ise Ahmet Baybostancı oldu. Kadınlar kategorisinde ise 1. Gülnaz Eken, 2. Süveyda Kara, 3. Ayşegül Ergin ve 4. Büşra Öztürk oldu. Turnuvada dereceye giren sporculara düzenlenen törenle ödülleri verildi.
Tebrik ediyorum. Seneye inşallah daha iyisini yaparız. Tebrik ediyorum. Başarın için, katılımın için de ayrı.